Sanatçılar ya da Mehmet Saka da aynı şekilde sanatçıların paylaşımları olmuyor ya da destek olmuyor ya da bunlar bir tarafta yani dünyanın göz önünde yaşanırken bir tarafta çok iç siyasete dönük, bir ideolojik bir şeye saplantıya dönük yurt içi, dünya çapında işte paylaşımlar, bilmem ne, taklar,
Bu Türk yurt içi için konuşuyorsunuz değil mi? Ya bunun bazı nedenleri var. Türkiye'de yani bu Gazze konusu ilk başta biraz siyasileştirildi, doğru söylemek gerekirse.
ticari biraz
Evet, yani sanki hani bir
kutuplaştırma mevzusu var. O neden oldu?
sağ ya da sol tarafın sanki hani sol taraf gibi
Ama bunun işte insani bir şey olduğu için mesela biraz önce dediğim gibi ben bunu Gazze ile ilgili bir şey paylaştığımda adam ona tepki olarak bana bilmem ne kahve markasının o bardağının resmini atıyor mesela.
daha yeni insanların biraz aklına vardılar.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ya abi o 30 günlük bir bebeğin açlıktan ölmesinin, yani bunun siyasi bir bağdaşması olamaz ya.
Yani öyle bir nefret oluştu. İşte bunu şimdi psikolojik kısmını da yine sorarım
Yani
İşte o psikolojik.
psikologlara. Yani nasıl bir nefret var?
bir taraf sahiplenirken bir tarafın sahiplenmemesi de çok garip geliyor bana.
Bunu bir ideolojik görmeleri, bunu bir particilik görmeleri
Ya şimdi aslında o sizin demiş olduğunuz şey bir psikolojik savaş aslında. Normalde düşünsenize yani dünyada kayıt altına alınan ilk soykırım olarak geçiyor bu tarihte. İnanılmaz bir şey. Gözümüzün önünde insanlar öldürülüyor.
gözümüzün önünde. Ya bu Hitler'in olayını geçti kat kat.
Yani ben kendi adıma söyleyeyim. İlk bu olaylar başladığı zaman tabii biz olayın ne kadar ciddi olduğunu bir ay anlayamadık. Yani çünkü o kadar iyi bir propaganda, PR yapılıyordu ki böyle. Yani sanki orada hiçbir şey olmuyor.
Şey gibi çıktı algı, kendini savundu, işte cevap verdi, kendine savundu diye.
Evet. Biz öyle gördük sosyal medyadan. Evet. Ve yani Müslümanlar sayesinde aslında dünya oradaki olayın ciddiyetini görmeye başladı. Bir de enteresan bir nokta var. Burada halk isyan ediyor, devletler susuyor. O daha da komik bir şey. Yani tabii ilişkiler, çıkarlar söz konusu ama bu artık başka bir noktaya geldi artık. Yani bir tek İspanya var adam akıllı en öne bayrak sallayan. Sanat dünyasından da daha yeni birkaç ülke birleşip demişler ki eğer katılırsa o malum ülke biz katılmıyoruz Eurovision şarkı.
Televizyon yarışması gibi birçok yarışma.
Nasıl olur ya da atıyorum Eurovision kurulu buna artık cesaret edip böyle bir şey kabul eder mi bilmiyorum ama.
Sadece televizyon değil, birçok
Dünya Kupası'nda da.
Evet, ama yani yavaş yavaş o çemberler bence kırılıyor.
yarışmalar, müsabakalar.
Çünkü hani artık dediğim gibi dinlerin çok ötesine çıktı bu olay. Yani artık herkes konuşuyor, herkes olayın ciddiyetinin farkına varıldı ama keşke yani Antarktika'daki fokları kurtarmak için harcanan o çabalar Greenpeace tarafından ve diğer niye şimdi susuyorlar o zaman?
Değil mi? Bir balina kıyıya vururdu, dünya yayından oynardı.
Yani orada foklar için harcanan, reklamı yapılan PR'ı Gazze için yapmıyor bu kuruluşlar. Onları da çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani o yardım kuruluşlarının hepsinin hangi çıkara hizmet ettiğini, yani yardım etmeden önce iyi bakmak gerekiyor.
Tabii tabii.
Nerede hani dünyada mutluluğu koruyan, işte hayvanları, insanları koruyan o yardım kuruluşları, ses yok. Evet. Niçin? Çok enteresan.
Aslında hiç şaşılacak şeyler değil bunlar maalesef.
Evet. Onları hepsi bence kayıt altına alınıp bundan sonra ona göre evet bir şey yapılmalı.
Ona göre. Şimdi şöyle yapalım. İki